KızVızVız. Evet, saksı çiçeklerime su vereyim. Bu papatya, bu da gül. <laughs> Güzel güzel suyunuzu için bakalım. Ayşe, merhaba. Ne yapıyorsun? Merhaba Gülcüm. Çiçeklerime su veriyordum. Ben de sulayabilir miyim? Tabii. İstersen bahçedekileri sulayabilirsin. Tabii ki sularım. Güzel çiçekler, mis gibi çiçekler. <laughs> Siz susadınız mı bakalım? <laughs> Sen de al. <laughs> Çok güzelsiniz. İşte bu da hazır. <laughs> Ay, mis gibi turta koktu. <laughs> Karşıdaki fırından geliyor galiba. Çok canım çekti. Ayşe'ye söylersen bana yapar. Ayşe, Ayşe, Ayşe. Ne oldu Gülcüğüm? Benim için elmalı turta yapar mısın? Çok canım çekti. Demek canın turta çekti. Tamam, ben sana yaparım. Buzdolabında elma var. Kırmızı elma ve yeşil elma. İlk önce elmaları güzelce yıkamamız gerek. Şimdi rendeliyoruz. Sapını kopartalım. Şimdi bu elmaları pişirmemiz gerek. Tavanın içine koyuyoruz. Biraz şeker ve tarçın ekleyelim. Evet. Ve karıştırıyoruz. Elma kavrulurken hamuru hazırlayalım. İşte hamur. Önce güzelce birazcık yoğuralım. Ve açalım. Yuvarlak keseceğiz.
Tart kalıbına hamuru yerleştirelim. Fazla olan hamuru kesiyoruz. Elmalar da hazır. Şimdi içine koyalım. Şimdi üzerine yine hamurdan şeritler kesip kapatacağız. Güzelce açalım. İnce ince keselim. Şimdi şeritleri üzerine koyalım. Altından üstünde kalacak. Altından üstünde kalacak. Altından ve üstünde kalacak. Ve bitti. Fazlalıkları keselim. Şimdi kestiğimiz bu artan hamurları da şöyle yuvarlayalım ve kenarına dolayalım. Şimdi pişirme zamanı.
Güzel kokmaya başladı. Ne zaman hazır olur? Birazdan pişer Gülcüm. Ah, işte pişti bile. Çok sıcak. Dikkatli olmalıyım. Mis gibi kokuyor. Hemen tadına bakmak ister misin? Evet tabii ki hemen yiyeceğim. Evet. Al bakalım Gülcüm. Nefis kokuyor. Harika olmuş Ayşe, ellerine sağlık. Çok teşekkür ederim. Afiyet olsun. Görüşürüz arkadaşlar.